Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Partimizin kurucu başkanı rahmetli Enver Bayraktar hocamızın üçüncü vefatının üçüncü yıl dönümü anma törenine hoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz. Çox dəyərli protokol başkanlarım, ağabeylerim, hocalarım, ablalarım, çox dəyərli misafirlərimiz, hocamızı sevənlər, xoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz.
Tabii biz bu belki bazı kimseler var, diyorlar bu anma törenlerini ne için yapırıq? Aslında çok amaçlar var bu kadiyede. Amaçların birisi bir vefa borcudur özlerine karşı. Çünkü insanlar gelirler, yaşarlar, giderler, vefat etmekten biter hayatları. Ama dava adamları bitmez hayatları, vefatlarıyla. Çünkü ister kedibler, eser koyublar, işleriyle, sözleriyle o devamlı yaşayacaktır toplumun içinde. Ve bu birinci amaçtı. İkinci amaç yeni nesle bir mesaj vermekti. Yani bizim bəs şanlı tariximiz dediğim eski tariximizde kahramanlar yoktu ve innema bizim indi yeni tariximizde de kahramanlar var. Aynen o sembolün kaldırdığı muvasafatına göre aynen yaptıkları işler var ve aynı zamanda bayaz elleri var her bir meselede. Hatta bunları örnek alsılar. Eğer örnek alırsalar bunları örnek alsılar. Tabii üçüncü amaç bunların tarih hayatlarıyla, sireleriyle, yaptıklarıyla milleti kazıyaya bağlamaktır. Aslında devamlı sen insanlar ne kadar e, ilkileri arz etse o insana, eğer geldiyse bir örnek olmadıysa o ilkiler ki o hakikaten insanın içerisinde, içerisinde yer almaz. Bu da tabii tarihin boyu boyu eğer peygamberler de eğer salihlerdi o zamandan kıyamete kadar yere bir örnek olsular ve alem onlara baksın, onları gör özlerini doğrulasınlar. Tabii dördüncü o da teklif o kimselerdi ki yol dava, dava arkadaşıdılar, yol arkadaşıdılar. Bunların üzerlerine hakikaten bir ağır yük atırlar. Ennehu yeminlerini yeniller, yengileştirseler, dava, şey, devam etseler yollara, taviz vermeden yine bayrağı ayrı kimseye teslim ederler özün değişmeden.
Ve hak yolunda din dik durardı, tenezzül de yapmazdı. Taban e, şeyde Mavi Meydan'da şahitti bu kadiyanın üzerine. yirmi sekiz gün özü Ramazan-ı Şerif'te orada kalardı hatta ki bu tezviri. Bilirsiniz de tezviri tabii Kerkük keşfetti. Bütün alemi anlattı ennehu Irak'ta bir sahte var seçim mevzuunda. Onda da özünün bir büyük payı var idi. Taban bu atamalar mevzuunda, yürüyüş, yürüyüşlerde hepsinde özünü ögüde tapardı. Var idi. Bu noktalarda birlik, beraberlik kırmızı çizgiydi yanında. Bu mevzuya göre değilmez. Bir meselede bütün düşmanlar olmasaydı diyerdim ben orada değilim. Kabul etmezdi. Ama bunun için de gene aynı zamanda zavabıt kurmuştu. Şartlar kurmuştu. Derdi şart değil ki bizler. Bizler birisiz. Olabilir ideolojiye, halfiye diye fark, farklı bir şeylerimiz olur. Ama müşterek hedeflerin üzerine evvelen tespit etmek, saniyen çalışmak bu mühim meseledir. Bu önemlidir. Ondan sapan yani manası ayrı bir meşru içindedir.
Sene iki bin dört parti kurulmuş yeni ve o zaman iki bin dörtte ilan edildi. Birinci ay iki bin beşte seçim olacak Irak'ın genelinde. Bir parlamento seçimi Cemiyel Vataniye seçilecek. Irak hapsi bir dairede. Bir de hiç yaşamadığımız bir meclis kurulacak. O da Muhafaza Meclisi seçimleri. Bilirsiniz meclis muhafazalar iki bin üçten sonra kurulanda tayinle kuruldu. Ama iki bin beş birinci ayında ilk seçimi yapıldı. Aynı zamanda Kuzey Irak'ta da bir parlamento seçimi. Üç seçim Kuzey Irak vilayetlerinde bir günde, on beş vilayette de iki seçim. Sanduka gidersen bir cem'iye vataniye seçesen, bir meclis muhafaza seçesin. O zaman da tabii ki önceden seçim nece yapılır, ne sistem üzerine kurulu, nece listeler hazırlanır, hiçbir şekilde hiçbir toplumun, hiçbir partinin hiçbir hıbrası yok idi. O zaman ilk adım olarak hatırlarım iki bin dörtte toplantılar yapılmaya başladı. Adalet Partisi'nde, Türkmen Eli Partisi'nde, Karar Partisi'nde, Cebhe'de ve Türkmen Meclisi'nde.
Uzun uzun muadeli toplantılar. Nece kaime kuracağıq, Cemiyel Vataniye'de kim aday olacak, Mecalis Muhafazat'ta kim aday olacak. O zaman da kimse hiçbir zaman düşünmür ora getsin, bir çıxar peşindədir. Ece Cemiyel Vataniye'de, ece Udu Meclis olmağa. O zaman amaç nece getsin, bu milletin davasını savunsun, bu millete hizmet etsin. Ve bu işte rahmetlinin rolü çok büyük idi. O zaman bir Cebhet Türkmen el-Irak listesi o tarihte kurulmuştu. Cebhe, Irak Türkmen Cebhesi o zaman çatı halindaydı ve yanındaki olan bütün Türkmen partiler bir araya geldik ve seçime öyle gittik. Ve Üstadımız Sabah Efendi dedi, o kadar nezihiydi bu kardeşimiz. O zaman bu listenin içinde komisyonlar kuruldu. Bir hassas komisyonların birisi mali komisyon. O mali komisyonun da uygun olarak bütün partilerin icmaiden rahmetli Enver Bayraktar seçilmişti. O şeffaf, nezih bir şekilde o görevini yerine getirmişti. İkinci rahmetli uygun görüldü Irak Türkmen Cephesi tarafından o zaman yüz kırkıncı maddesi için bir komisyon kurdular. İçinde iki Türkmen üyesi vardı. Birisinde kardeşimiz Tahsin Şehya'ydı ve o bir üyesi merhum kardeşimiz Enver Bayraktar idi. İkisine ettiler. Orada maddenin Türkmen görüşünü savundular. Türkmen görüşünü anlattılar. Ve maddenin ha tatbi'te bazı muhtelif icabi noktalar olabilir. O da arazilerin dönməyidir ki içinde bəs o icabi noktadır. Onun da icabi olduğuna indiye kadar tatbik etmirlər özünü. İndiye kadar arazimiz dönmeyip. Mücadele zaten o zamandan başlayıp onda da büyük rolü vardı. Bir de en önemli sıfatlarının birisi merhumun hiçbir zaman Türkmen camiasının kararının dışında kalmazdı. Asla ve asla. Komisyondan çekil, çekil. Komisyona dönme, dönmem. Bu nefesten her zaman bütün işlerde belaydı. Toplantı olurdu Bağdat'ta, toplantı olurdu ayrı yerde. Eğer o Türkmen icmaı, Türkmen'in birlik beraberliği sağlanmasaydı bir toplantıda asla ve asla katılmazdı. Hiçbir zaman da Irak Türkmen Cephesi'nin siyaseti dışında bir siyaset uygulamamıştı. Ne kadar anlatsak merhumu hiç hakkını eda etmərik.
E, yani bu dava ve Türkmen milleti hakikaten minnettarıq özüne, borçluyuq özüne. Allah Subhanahu ve Teala gani gani rahmetini kılsın, cennet mekan etsin, ailesine ve bütün parti mensuplarına ve bütün Türkmen milletine sabır ve başsağlığı dilerim. Sağ olun, var olun.
Rahmetli benim yanında sadece bəs babam değil idi. Babam idi, kardeşim idi, ustadım idi. Məni öğrədən idi de. Bu partiye özü bizi giritti, özü bizi mensup etti bu partiye. Aynen zamanda her vakit ne kazıyor olsaydı biz beraber evde de yaşardık özünü. Üç dört konu var, istirəm onun üzerine dəgim. İndi hər kəs maraqlıdır rəhmətlinin ne kadar evde necə davranını bizimlə, öz uşaqları da necə davranını, onu istir dinləsin bizdən. Amma mən daha fazla istirəm bizim bugün sahəmizdə nələrə bizim ehtiyacımız var, istirəm onlara dəgim daha fazla. Bir, rəhmətli nə qədər məbdə sahabiydi və məbdə üzərində sabit idi. iki bin sekiz sənəsində rəhmətli yüz qırx maddəsinin üyəsiydi. Onun üskek lüznəsinin tatbikinde üyeydi. Daha adam təliq etti udviyasını. Ben bir soru sordum özünden. Dedim bay baba, yani sen hiç təliq etsen udviyavı? Sizi o toplantılarda vezirler katıldı bazı kere, vekil vezir katıldı, bütün davarlar bazı katılırlar, Bağdat'ta gelen şahsiyeler katılırlar. Hiç olmazsa onlardan bir güzel ilakat kurasan, gene milletimize bir menfaati olur. Mənə döndü belə, dedi oğlum, ben bu meseleni yaptıysam yarın bir gün ben tarihe ne diyeyim? Milletimize ne cevap verim? Ben hükümetten akd yapmışam, maddenin süreci iki bin sekiz senesinin birinci ayında bitirir. O zaman benim de daha kalmağımın vücudu yoktu ve yapacağımızı da yaptık. En önemlisi arazi ziraiye bugünkü belə her çeşit yerinden kalkır düşürür. Biz yaptık özün, biz yaptık özün. Arazi ziraiye konusunu biz tahkik ettik ve onun üzerine karar aldık. Eydi bugün en önemli meseleleri biz yaptık. Kaldıysam bugünden belə bu maddede ben ayrı kimsenin tahtitine geçerim. Ayrı kimsenin aleti olam. Kalmağıma gerek yoktu.
Şey nədir, ibrət nədir burada? Ha zaman insan məbdəini ispat edər, o zaman ki belə gücündədir, varlığındadır, masalih var işə kədə, onları hepsini tərk edir. Nə üçün? Millətə, milletin daha fazla faydasını düşünür. O bir məsələ, ustadlar da konuştular, bu şeylerde zikrettiler. Ustadlar seçimlerde hiçbir vakit bir yan taraf tutmadı əbədən. Her vakit diyerdi, her, her harda bir liste var ise, bir kayma var ise, o milleti yığıştırırsa, her vakit davet ederdi milleti oraya yığışmağa ve bir şey, yani bir liste olunsun ve bir listeden alınsın. Ben saygım ve hürmetim bütün siyasilere temenni edirəm ailem adına. Ne olur, geldiği günlerde seçimler olacaktı. Tek bir listemiz olsun. O bir listeye de bütün millet katılsın. Bütün partilerimiz o bir, bir listeye katılsınlar. Aynen zamanda o bir çağırım, o bir milletimizedir. Dirəm, o insanlar ki belə bitakat intihabiyasını almayıp getsin, alsılar. Ögümüzde daha zəhmət günlər var. Ögümüzde seçim var. Ögümüzde özümüzü ispat etmek var. Bakın işte bu növ insanlar vefat edibler. Bugüne kadar sireleri bitmiyor işi bir iz bırakıplar Kerkük için, Türkmen için. Sizler de bir iz bırakın.